Merhaba değerli dostlar. Şimdi bu malum Türkiye maçlarına dair TRT1 bazen bazı televizyonlarda da çıkmıyor. Hiç ona buna TRT'ye küfretmeyin. Boşu boşuna canınızı sıkmayın. Bu Avrupa'daki değişen frekanslarla ilgili bir şey. Hatta bende de çıkmıyordu. Sonra baktım TRT1 HD'ymiş. TRT1 aslında menüde varmış. Hemen hızlıca gösteriyorum. Ayarlara giriyorsunuz. Benimkisi LG. Diğer televizyonlarda yeri yurdu değişebilir ama mantık hepsinde aynıdır. Kanal ayarlamaya giriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar burada manuel ayarlama var. Manuel ayarlamaya geldiniz. Şuradaki transporter bölümü. Şu alttaki 11.958 vertical 27.500 olacak. Eğer burada bulamazsanız şurada menünün en başında transporter düzenli de şu frekansı görün. Şuradaki sinyal kalitesine takılmayın. Güncelle deyin. İş bitsin. Bu kadar.